Ben Mustafa Kemal Atatürk. 1881 yılında doğdum. Türk asker, devlet adamı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusuyum. 1923'ten 1938'e kadar Cumhurbaşkanı oldum. Ayrıca bu görevi en uzun süre yürüten kişi olmuşumdur. İşte ben herkesin sevdiği Mustafa Kemal.
Zeki Bey, Osmanlı Türk matematik bilgini, bilim tarihçisi, astronom. Nesnel bir yaklaşımda Türklerin ve Müslümanların bilime katkılarını tespit etmeye çalışmış ve çağdaş Türk bilim tarihçiliğinin kurucusu olmuştur.
Merhaba, ben Sabiha Gökçen. Türkiye'nin ilk kadın pilotuyum. Ayrıca dünyanın ilk savaş uçağı pilotuyum.
Ben Safiye Ali, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk tıp doktoru ve tıp eğitimi veren ilk kadınım. Anne çocuk sağlığı üzerine çalışmalar yaptım.
Merhaba, ben Naim Süleymanoğlu. Olimpiyat şampiyonu, eski milli halterci. İlk dünya rekorunu kırdığımda 15 yaşındaydım. Halter sporunun en genç dünya şampiyonu unvanını aldım. Spor hayatımda birçok kez dünya ve Avrupa şampiyonu oldum. 46 kez dünya rekoru kırdım.
Merhaba, ben Naim Süleymanoğlu. Dünyanın en güçlü adamıyım. Avrupa ve dünya şampiyonu halterciyim.
Ben Süreyya Ağaoğlu. Türkiye'nin ilk kadın avukatı ve kadın hakları savunucularındanım. Çok sayıda uluslararası konferansta Türkiye'yi temsil ettim.
Merhaba, ben Aziz Sancar. Türk akademisyen, biyokimyager, moleküler biyolog ve bilim insanıyım.
Merhaba, ben Jale İnan. İlk Türk kadın arkeoloğuyum. Roma dönemi heykelciliği konusuyla ilgili çeşitli araştırmalar yaptım. Araştırmalarım ile arkeoloji dünyasında önemli bir yere sahip oldum. Merhaba, ben Nene Hatun. Osmanlı-Rus Savaşı'nda beşikte bebeğimi bırakarak cepheye koştum ve savaştım.
Ben Cumhuriyet'in ilk kadın öğretmenlerinden olan Refet Angın'ım. 1915 Gelibolu doğumluyum. Atatürk ile ilkokulda karşılaşmıştım. Büyüdüğünde ne olacaksın sorusuna öğretmen olacağım diye cevap vermiştim. Bir sonraki karşılaşmamızda artık sözümü tutmuş ve öğretmen olmuştum. Senelerce görev yaptıktan sonra 2006 yılında onursal doktor unvanını aldım.
Merhaba, ben Aşık Veysel. Türkiye'nin en son ozanıyım. 7 yaşında çiçek hastalığından gözlerimi kaybettim. Türkiye'nin köy okullarında saz hocalığı yaptım.
Ben Safiye Ayla, klasik Türk müziğinin ilk kadın sanatçılarındanım. Atatürk'ün en sevdiği sanatçı olarak da tanınırım.
Ben Hazarfen Ahmet Çelebi, Galata Kulesi'nden Üsküdar'a uçtum. Böylece dünyada uçan ilk insan olarak tarihe adımı yazdırdım. Bilime meraklı olduğum için bana yetenekli anlamında Hazarfen dediler. En büyük hayalim gökyüzünde kuşlar gibi uçabilmekti.
Ben Vecihi Hürkuş. Savaşta düşman uçağı düşüren ilk Türk pilotuyum. Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı'nda kahramanca savaştım.
Merhaba, ben Mehmet Akif Ersoy. İstiklal Marşı'nın yazarıyım. Türk şairi, veteriner hekimi ve öğretmenim ve aynı zamanda hafızım.
Merhaba, ben Hulusi Behçet, Türk dermatoloji ve bilim insanıyım. 1937 yılında bir kan damarı enfeksiyonu hastalığı olan ve bugün kendi ismimle anılan Behçet hastalığı tarif eden ilk bilim insanıyım.
Merhaba, ben Mustafa Kemal Atatürk. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusuyum. Dört bir yanı düşmanlarca işgal edilmiş yurdumuzu kurtardığımız Kurtuluş Savaşı'nın başkomutanıyım. Canımdan çok sevdiğim milletimize ve vatanımıza, geleceğimiz olan Türk gençliğine armağan ettim.
Cahit Arf 1910-1997 yılları arasında yaşamış. Dünyaca ünlü matematikçidir. Cisimlerin kuadratik formlarının sınıflandırılmasında ortaya çıkan ve kendi adıyla anılan Arf sabiti, Arf halkaları ve Arf kanıtları gibi terimleri bularak matematik ve bilim dünyasına önemli katkılarda bulundu.
Halime Çavuş, vatanı savunmanın, onurunu korumanın sadece erkeklerin görevi olmadığını düşünerek İstiklal Harbi'ne katıldım. Erkek kılığına girerek savaştığım için bana Erkek Halime derler. Yaptığım kahramanlıklardan dolayı İstiklal Madalyası aldım. Memleketim Kastamonu'ya heykelimi diktiler.
Merhaba, benim adım Mimar Sinan. Osmanlı Devleti baş mimarı ve inşaat mühendisiyim. Bilinen en ünlü eserlerim Selimiye Camii, Süleymaniye Camii, Mihrimah Sultan Camii, Topkapı Sarayı, Ayasofya Müzesi'dir.
Vecihi Hürkuş, Türk pilot mühendisiyim. Türk havacılık tarihinin önemli isimlerinden biriyim. Türkiye'nin ilk uçak tasarımcısıyım ve üreticisiyim. 6 Ocak 1896 İstanbul'da doğdum.
Ben Fatih Sultan Mehmet, Osmanlı tahtına iki kere geçen ve İstanbul'u fethederek tarihe adını yazdıran ilk hükümdarım. Akla ve sanata çok önem veririm.
Merhaba, ben Barbaros Hayrettin Paşa. 1478'de Midilli'de doğdum. Osmanlı'nın ilk denizcisiyim. Rütbem Kaptanı Derya. Preveze Deniz Muhaberesi'nde savaştım. Osmanlı'nın tersane-i amiriye nizam verdim.
Merhaba, ben Jale İnan. Türkiye'nin ilk kadın arkeoloğuyum. Uzun yıllar devam eden bilimsel kazılarda Perge ve Side antik kentlerinin ortaya çıkarılmasını sağladım.
Ben Piri Reis, 1465 doğumlu, Amerika'yı gösteren dünya haritaları ve Kitab-ı Bahriye adlı denizcilik kitabını yazdım. Osmanlı denizcisi kaptanı ve kartografıyım.